Şu köprüyü görüyor musunuz? Polis arabası oradan aşağı düştü. Bu yüzden mıknatısı burada bırakıyoruz. Çok ağır bir şey geliyor. Vay canına. Bu iş için üçlü mıknatıs kullanacağız. Vay canına. Şuna bir bakın. Herkese merhaba. Ben Vyacheslav İzmailov, yani Via, yine sizinle birlikteyim. Kısacası şehirde yakın zamanda tam bir kargaşa yaşandı. Gerçekten tam bir kovalamacaydı. Her zamanki gibi çocuklar Zhiguli ve Priora arabalarında drift yapmaya karar verdiler ve peşlerinden bir kovalamaca başladı. Gerçek bir kovalamacaydı. Yani polisler onları kovalıyordu. Mıknatısı attım. Yine aynı şeyi hissediyorum. Haberlerde söylediklerine göre ya polis arabası ya onlarınki ya da her iki arabada oradan aşağıya kaymış, tutunamamışlar ya da doğrudan köprüden düşmüşler. Kısacası hatırlamıyorum, orada değildim. Ama bugün burada arama mıknatısım ile geldim. Bunun doğru olup olmadığını kontrol etmek için. Çünkü eğer bir suç işlendiyse bana göre deliller de vardır. Evet, mıknatıs boş, mıknatıs boş ama eğer deliller varsa, bir şeyler kaldıysa bugün mutlaka onları bulacağım. Gerçekten bir şeyler olduğunu hissediyorum. Mıknatısımda bir şeyler sallanıyor gibi. Şimdi bunun ne olduğunu anlamam lazım. Bugünün ilk buluntusu. Bak hele, bu bir işaret. Duydun mu? Gerçek bir yol işareti. Park etmek yasak, yoksa araban çekilir. Belki de tüm bu karmaşa bu işaret yüzünden oldu. Belki de çocuklar orada Zhiguli'yi yanlış park ettiler, çekmeleri gerekiyordu. Bu yüzden onları yakalamaya karar verdiler, onlar da kaçtı. Şimdi onlardan biri bir yerde dipte. Su altında bir şeyler aramayı, özellikle arabalarla ilgili ise çok seviyorum. Bunu seviyorum çünkü eski arabalardan özellikle yüksek hızda suya çarptıklarında sürekli parçalar kopuyor. Bu yüzden geride hep çok fazla parça kalıyor ve bence bugün onları kesinlikle bulacağız. Bak, dinle, bir şey hissediyorum. Gerçekten geliyor. Ne oldu suratına, kameraman? Yine neyin var?
Hmm, Ben bu hikayeye gerçekten inanamıyorum. Dürüst olmak gerekirse bu haberleri bile görmedim.
Cidden mi?
Evet.
Şu anda bütün şehir kaynıyor. Bir sürü fotoğraf var. Bak, işte bir fotoğraf daha. Yani gerçekten orada bir felaket yaşandığı belli oluyor. İşte bu köprü, fotoğraftaki. Bak, işte burada. Bütün hikaye göz önünde. Orada, hatta kanalda bile, nasıl diyeyim, kesin bilgi, değil mi? Gösterdiler. Ah be, kaçtı. Dinle, mıknatısla bir şey hissettim ve bir şey koptu gitti.
İşte böyle bir kez daha atacağız. Şimdi bakacağız. Bir şey çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bir de çizmelerim delik, ayaklarım ıslanıyor. Yine bir şeyler hissediyorum. Şimdi en önemli şey bulduğumuzu kaçırmamak. Peki, bir şeyler görünüyor, duyuyor musun? Orada bir şey var. Peki. Direksiyon. Şuna bak. Direksiyon. Bildiğin direksiyon. Bunlar köy tipi direksiyonlar. Onları Zhiguli'ye takıyorlar. Bu yüzden düştü zaten çünkü rastgele takılmıştı. İşte, buyur. Ne oldu? Hala inanmıyor musun?
Yani belli ki orada bir araba bulunmuş.
Evet, araba. Ama bu çürük değil, taze. Suyun altında olsaydı çürürdü. Demek ki bu birkaç gün bunları alıp köylü direksiyonlarını takıyorlar, yanlış monte edince de düşüyor. Pek sanmıyorum ki polis arabasında böyle bir direksiyon olsun. Büyük ihtimalle bu direksiyon batan Zhiguli'den alınmış. O yüzden biraz daha sola atacağım. Çünkü eğer köprüden düştülerse akıntı onları muhtemelen buraya sürüklemiş olmalı. Bana öyle geliyor. Hoppa, iyi bir takılma oldu gerçekten. Bak, ip nasıl gerildi. Tam, dümdüz. Şimdi en önemlisi bunu dikkatlice çekmek. Orada hiçbir şeyin düşmemesi için. Tek. Gerçekten bir şeyin geldiğini hissediyorum. Bak, kabarcıklar çıkıyor. İşte, lanet olsun. Bir şeye takıldı, takıldı ama yine de geliyor. Tamam, tamam. Normal. Bak, her şey bir araya geliyor. Bu Zhiguli amortisörü. Kesin biliyorum. Zhiguli amortisörü bu. Bu köylü işi olan, hatta istersen muhtemelen Lada'nın amblemini bile bulabilirsin. Ama tamamen çürümüş. Ve bana inanın, suda çürümemiş. Büyük ihtimalle bu haldeyken buraya gelmiş. İşte bu Zhiguli amortisörü ve muhtemelen artık herhangi bir tanımlayıcı işaret bulamayacağız. Ama hikaye şekilleniyor. Şu anda en az bir araba kesinlikle suyun altında bir yerde. Kısacası bugün manyetik balıkçılık gayet iyi gidiyor. Şimdi bayağı yedek parça çıkaracağız. Opa, yine bir takılma oldu. Şimdi en önemli şey dikkatli olmak.
Oo Via, selam, bu sensin değil mi?
Merhaba.
Bak ben şey, senin takipçinim.
Aa, harika. Ben çekiyorum, videolarımı çekiyorum.
Selam. Evet, kısacası ben de o haberleri gördüm. Sen de bu yüzden buradasın değil mi? Köprüden atlayanlar oldu değil mi?
Evet, evet, orada bir polis arabası var, öyle bir şey.
Bu senin bulduğun şey değil mi?
Evet.
Bak şöyle söyleyeyim. Senin izinden gitmeye karar verdim biraz. Ben de kendime bir mıknatıs aldım yani.
Sende ne tür mıknatıs var?
Şimdi dinle.
Bak, kapağı buldum.
Bunun arabalar olduğundan şüpheliyim. Şimdi dinle, benimki daha eğlenceli olacak.
Bu bu ne? Bu ne, fotoğraf makinesi mi? Sabun kutusu kamerası mı? Ama bak, bende iPhone gibi üç tane var.
Üçlü mıknatıs mı yani? Hiçbir şey anlamadım. Bak, sen buraya hava atmaya mı geldin yoksa ne?
Önce hava atmak, sonra belki bir şeyler çıkarmak, bilmiyorum, bakarız.
Bak dostum, ben buraya ilk gelenim.
Şimdi, şimdi ilk sendin ama şimdi son oldun. İşte bu yüzden yarışalım. Bir şey, bir şey. Bekle, bekle. Ben o kadar da eğitimli değilim. Bekle. Kafama vurmasan bari. Tabii ki.
Bunu uzun zamandır mı yapıyorsun?
Daha yeni başladım. Sadece bir dakika oldu.
Dinle, hiçbir şey anlamıyorum. Burada ilktim. Ne?
Hayır, bekle.
Bak, mıknatıs seni havalı yapmaz. Her şey yetenekle ilgili. Anlıyor musun?
Evet, evet. Yetenekler, evet, evet. Oo, hoppa. Bir şey var, bir şey, bir şey var. Bekle. Şimdi ben...
Oo, bu ne?
Şimdi sana göstereceğim. Bak, görüyor musun? Artık daha ciddi bir şey geliyor.
Bu ne? Bu sen misin?
Bekle. Şimdi her şeyi halledeceğiz. Bu nedir? Kime? Nereye? Evet.
Üçlü mıknatıs yeterli gelmiyor mu?
Evet, şimdilik şimdilik pek iyi gitmiyor.
Sana söylüyorum, her şey yetenekte bitiyor. Hangi mıknatısın olduğu önemli değil, önemli olan sende ne var, ne yapabiliyorsun?
Sende ne var? Şimdi şimdi her şey olacak. Her şey olacak. Biraz sabır yeterli, anlıyor musun? Sabır. Sıkıştı köpek, bir şey bir yere...
Vay be, neyse, sana biraz yardım edeyim sonuçta.
Yok yok yok. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bunu sen mi sandın? Hayır, bu benim, bu benim, bu bana ait.
Bu ne?
Mıknatısını al. Bu güçlendirilmiş tampon, görmüyor musun?
Gerçekten de bu güçlendirilmiş tampon.
Siyah, seninki nasıl da yapışmış?
Sen ne sandın? Vay be, gerçekten de bu güçlendirilmiş bir tampon. Böylelerini polis arabalarına takıyorlar, hani şu diğer arabalara çarpan, kenardan vuranlara, aynı fotoğraftaki gibi.
Yani aşağı yukarı böyle köprüden düştüler.
Muhtemelen evet, çarpıştılar ve olay başladı. Dinle, mıknatıs ne olacak? Yani bayağı sağlam, bir de şey. Evet, biliyorsun, tabii ki acemilere şans güler. Sadece bu yüzden muhtemelen böyle bir şey buldun.
Hadi hadi, evet.
Genel olarak çocuklar, hatırlıyor musunuz? Sosyal medya hakkında konuşmuştuk, yorumlarda sohbet etmiştik ve benzeri şeyler.
Ah, bir ipucu var, dikkatlice çekeceğiz. En ilginç olan ne biliyor musunuz? Şunu düşünüyorum. Bir sosyal ağ varsa, toplum olarak sadece çevrim içi değil, çevrim dışı da iletişim kurmalıyız. Yani mesela şu anda bir takipçimle buluştuk ve sosyal ağda hiçbir şey yok gibi görünüyor. Orada fotoğraf çekmezsek bu hiç kaydedilmeyecek. Ama mesela birbirimizin Q R kodunu okutsaydık ve bunun karşılığında bize bazı bonuslar verilseydi harika olurdu. Doğrudan sosyal ağda. Böyle olsaydı daha ilginç olurdu, bir çeşit etkileşim olurdu. Bence böyle, yani bir mantar tıpa çıkardı. Genel olarak bu yeni teknolojiler ve bu yeni özellikler bence modern sosyal ağlarda hiç yok. Ya da belki başka bir şey ya da belki her şey yeterlidir. Arkadaşlar, bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. O yüzden yazın, belki yeni bir proje yapmak istersiniz ya da bu özelliklerin mevcut projelere entegre edilmesini istersiniz. Yorumlarınızı yazın, görüşleriniz önemli. Gerçekten merak ediyorum. O zaman bakalım. Şimdi üçlü mıknatıs ya da güçlü, büyük bir mıknatıs alacağız. Dedikleri gibi ya kütleyle alabilirsin ya da hassasiyetle. O yüzden bakalım.
Hadi bakalım, izliyoruz izliyoruz hadi.
Sanki bir şeyler var gibi hissediyorum ama henüz belli değil. Peki, hoppa! Hoppa!
Dur bekle nene.
Ne ne ne, tamam yandık.
O zaman çek. Sadece bunun yana çevir.
Şimdi polisi arayacağız, senin bulduğunu söyleyeceğiz.
Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Sen de hiçbir şey kanıtlayamazsın.
O zaman her şey biter. Neyse, kısacası bakın, buluntu gerçekten güçlü. Bu, büyük ihtimalle bir tabanca. İşte, ördek nerede olduğunu biliyor, yüzüp geldi. Bizimle konuşmaya, sohbet etmeye geliyor. Her şeyi gördü, arabanın nasıl düştüğünü gördü. Polis. Evet, hı hı. Ve işte diyor ki tabanca daha düşerken düşmüş. Ve diyor ki işte o tarafa atmak lazım. Anladım, tamam, ipucu için teşekkürler. Neyse, yani bilmiyorum, yorumlara yazın. Polisi çağırmalı mıyız? Kesinlikle polisi aramak gerekir. Çünkü bu bir savaş silahı ve tehlikeli. Yani evet, belki de meslektaşları kaybetmiştir. Peki sende ne var? Hadi bırak.
Meslektaşlar silahlarını kaybetmiş diyorsun. Peki ya meslektaşlarını kaybetmeleri?
Bunu düşünmemiştim.
Yani öylesine sadece merak ettim.
Belki de, bilmiyorum, haberim yok açıkçası.
Peki, şimdi bakalım.
Ne oldu, bir ipucu mu var?
Dinle, sanırım yok gibi. Sadece dipten sürüklendi.
Şey, senin şu aletin var ya, dinle, sanki yanlış tasarlanmış gibi. Ya da belki de farklı şekilde kullanılmalı. Şey.
Tabii ben köprüden atlasam hemen her şeyi toplardı. Yani seninkinden farklı.
Evet, muhtemelen onu köprüden aşağı indirmek gerek. Ancak kendi aletimle köprüden de rahatça çalışabilirim.
Evet, evet, evet.
Ne, evet eveti. Arkadaşlar, eğer böyle bir konu ilginizi çekiyorsa yorumlara yazın. Bu mıknatısları artık meydan okuma açısından karşılaştırabiliriz.
Evet, bir şey. Yok ya, hiçbir şey yok.
Evet, orada kesinlikle bir takılma vardı. Evet, bak, bir şeye takılıyor. Gerçekten evet, var, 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 var. Orada kesinlikle bir şey var.
Hadi. Hı hı. Neden beni böyle kandırıyorsun, ha?
Sana yardımcı oluyorum aksine.
Evet, bu buraya...
Ben bunun ne olduğunu bile görmedim.
O bir şey. Bekle, ne olduğu önemli değil. Hop.
Bu bir çelik yelek.
Şey, dinle.
Bu da polis çelik yeleği. Dinle. Böylelerini kullanıyorlar.
Sence meslektaşları bunu kaybetmemiş midir?
Şu anda bir meslektaş bir yerde hazırlanıyor olabilir. Muhtemelen silahı tam burada bir yerde saklıyordu ya da kılıfı oradaydı.
Kim bilir onları?
Tamam, evet. Her şeyin numarası var, hepsi kontrol edilir, her şey yolunda. Hadi, devam edelim, madem başladık.
Hadi.
Biz dedemle eskiden sürekli mıknatıslı balıkçılık yapardık. Sen kimsin? Neden bu işi yapıyorsun?
Burada hurdacı hemen yakınımızda. Bir şekilde para kazanmamız lazım. Anlıyor musun? Yoksa anlamıyor musun? Yoksa sadece dedeyle balık mı tutmak lazım?
Evet, tamam anlıyorum ya. Her şey sende bir tuhaf.
Evet, bende tuhaf olan bu. Hadi.
Bir de mıknatısın da garip. Sende manyetik balıkçılık kültürü yok.
Y P R S T kültürü yok.
Bak, mıknatısımı ne kadar uzağa atabiliyorum gördün mü?
Peki, bundan ne fayda olurdu ki?
Şimdi bir şey yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Ve bakalım işe yarayacak mı?
Çıkar bakalım. Kültürlü.
Dinle, bende para yok. Çünkü suyu burada sen bulandırdın.
Evet, söyle. Demirleri korkuttun, hadi.
Tabii ki, onlar balık gibi.
Balık gibi.
Sanırım bende bir şeyler var.
Bekle, onu bir şekilde işte böyle. Hopa hopa.
Ne?
Benim de bir şeyim var.
Vay be, inanılmaz.
Gerçekten kelepçe.
Ne, işe yarıyorlar mı?
Peki ya onlarınki?
Ah, evet. Tamam, hadi bakalım. Kültürlü yoldaş. Balık tutmaya gelmedik. Peki, şanslısın. Kapanmıyorlar.
Bunların kapanmadığını nasıl anladın? Her şey yolunda, kelepçeler sağlam. Kapandı.
Bunu neden yaptın?
Ne olmuş?
Anahtar sende mi?
Kelepçeler neredeyse, anahtar da oradadır herhalde. Şimdi böyle balık tutmak zorunda kalacağım. Aa, bir de bu düğme var.
Bu anahtara benzemiyor.
Bak, bak, ne kadar kullanışlı. Artık taşınabilir bir mıknatıs tutucum var. Gördün mü ne kadar pratik. Evet, tam bir örümcek adam gibisin. Hop.
Gayet iyi bir anahtarlık. Başka bir şey diyemem.
Bence gerçekten harika. Tamam, dinlen artık. Neyse, sonra bu işte bir taşlama makinem var. Hoppa.
Bir de ben kibar değilim daha.
Bekle, dinle, sanırım önemli bir ipucum var. Hadi, büyük ipucu. Hayır, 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 yine kaçtı. Ya, bu da ne böyle? Ama yok, sanki bir şey hissediyorum. Kesinlikle bir şey var. Ama bunu nasıl çıkaracağımı anlayamıyorum. Fakat...
İnanmazsın ama ben de bir şey hissediyorum. Kimin taktığını biliyor musun?
Hayır, hiçbir fikrim yok. Hayır, bende gerçekten büyük bir şey var. Hatta kocaman desem yeridir. Burada gerçekten çok iyi gidiyor. Kesinlikle sağlam bir yakalama bu. Ah, kaçtı. Gel, birlikte oraya gidelim ve bana yardım et. Orada ağır bir şey var.
Bekle, şimdi kendi zincirlerimden kurtulacağım.
Tamam, hadi. İşte tam burada, ipimin olduğu yerde. Tam burada tutuyorum.
Ben de tutuyorum sanırım.
Hayır, tutmuyorsun. Saçma bir şey yapıyorsun. Hadi, bana yardım et.
Evet, deniyorum ama tutamıyorum.
Hayır, orada çok ağır bir şey var. Orada büyük ve ağır bir şey var. Ya da bilmiyorum, belki de bir yere takılmış gibi. Bence biz seninle...
Var mı? Hayır.
Bence biz seninle birbirimizi sadece sürüklüyoruz. İyi, bu da ne? Lanet olsun, şimdi bunları nasıl ayıracağız?
Bak buldum. Bir mıknatıs buldum.
Mıknatısımı bana geri ver. Ben de. Oh, duydun mu? Bak hadi, hepsi.
İşte anahtarlar.
İşte anahtarlar, bakalım uyacak mı? Diğer taraftan. O mu?
Hayır.
Başka var, bende iki tane var.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Onu buraya getir.
Hopa.
O fena değil.
Oldu. Al bakalım.
Teşekkürler. Ha, burada da varmış.
Onu ben koydum ya, sen ne yapıyorsun? Biri uymadı, diğeri uydu. Yani acemi hemen belli oluyor, acemi. Tamam, hadi ciddi olalım. Orada gerçekten büyük bir şey var. Ona tutundum ama ne olduğunu anlayamıyorum. Bu yüzden gerçekten şimdi senin yardımına ihtiyacım var. Tamam. Ah ördek, kenara çekil.
Orada bekle şimdilik.
Bir şeye takılıyorum. Hatta baloncuklar çıkıyor ama ne olduğunu anlamıyorum. Orada çok büyük bir şey var. Tamam, var.
Evet, benimle oynuyor. Nasıl isterse.
Gerçekten de sanki tamamen metal değilmiş gibi bir hali var ya da öyle bir şey. Vay canına. Ah.
Her şeyi metal yapsalardı biz de hepsini kolayca çıkaramaz mıydık?
Evet, oldukça pratik düşünülmüş.
Hayır ya, lütfen yine olmasın.
Tamam, tamam, tamam. Evet, bana engel oluyorsun, duyuyor musun? Bekle, ben de gerçekten büyük bir balık var. Gerçekten, sessiz ol, sessiz ol. Hayır, cidden, bende tam anlamıyla büyük bir balık var. Şimdi, şimdi, gereksiz hareket etme.
Ben zaten hiç hareket etmiyorum.
Bende tam anlamıyla büyük bir balık var. Bende tam anlamıyla büyük bir balık var. Sana söylüyorum, şaka yapmıyorum, çekiyorum.
Çek.
Bak, işte görünen bu.
Görüyorum, görüyorum.
Tamam, hadi yardım et, hadi. Yardım et. Hadi.
Sana yardım edeceğimden emin misin?
Hayır, her şeyi berbat ettin. Onu görüyorum, zaten beyaz bir şey var. Orada, evet, görüyor musun?
Hoppa.
Görünüyor değil mi? Görünüyor mu?
Evet.
Hadi, hadi birlikte. Yardım et. Çok ağır. Gerçekten. Tamam. Ve hadi.
Tuttum.
Birlikte.
Çekiyoruz.
Oha, bu, bu bir siren, duyuyor musun? Vay canına, vay canına, vay be. Polis sireni, gerçek, vay canına. Bak, her şey uyuşuyor. Videonun başında bir tane eski Lada'dan parçalar bulduk. Evet, bir hurda arabadan. Şimdi ise polis arabasından bu kadar çok parça bulduk. Vay canına. Aferin sana, senden hoşlandım.
Bak sen de uğraştın yani. E, Bence senin de çalışman gerekenler var. Neyse, köprüde balık tutarız. Kim kazanacak görelim.
Sen iyice küstahlaştın mı? Resmen mafya gibi bir takipçi çıktı ortaya. Durup dururken diyor ki, burada balık tutacağım, bana meydan okuyor ve bu...
Benimle yüz yüze konuşsana. Neden sırtını dönüp konuşuyorsun?
Ben kamerayla konuşuyorum.
Bak işte onu dinlemeyin.
Sessiz olun, oltama bir şey takıldı. Böyle olunca artık hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Peki, şimdi çekeceğim. Bakın, mıknatısımda bir şeyler bile görünmeye başladı. Hadi ama, bekle, bu ne saçmalık.
Bu da ne?
Hayır, bulduğum kapağın bizimki olduğunu sanmıştım. Ama sanırım burada artık birçok kapak var. Ama asıl ilginç buluntu işte bu. Bu da ne? Bak işte, çürümemiş, yaşı diğer buluntularla hemen hemen aynı. Ama ne olduğunu anlamıyorum.
Kesinlikle amortisör gibi değil, o daha yeni.
Evet, arkadaşlar, sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bak dur bir saniye, bu uzayabiliyor. Bak bende şöyle bir his var biliyor musun? Bu kalemler vardı ya, içinde kopya kağıdı olanlar, işte bu da öyle olabilir.
Kopya kağıdı mı? Ne diyorsun? Bu büyük ihtimalle mezura ya da başka bir şey.
Kim bilir, belki de bir tür.
Yani bilmiyorum, burada L C R R yazıyor ama orada bir şeyler anlaşılmıyor. Arkadaşlar, yorumlara kendi versiyonunuzu yazın. Bu nedir? Nasıl çalışıyor?
Bence bu otomobille alakalı değil.
Evet, sanırım bu bizim hikayemizle ilgili değil. Neyse, buluntu buluntudur. Ben kendim için zaten buldum. Sende ne var orada?
Şimdi bakacağız, şimdi bakacağız. Hangi kopyaları çekeceğim?
Kopyaların bununla ilgisi ne? Arabalarda kopya kağıdı nasıl olsun?
Evet, ben ne bileyim, belki birisi yazmıştır, belki ödev falan yapmıştır, bilmiyorum.
Ne saçmalıyor bu?
Peki.
Bir ipucu var mı? O, gerçekten baloncuklar görüyorum onda.
Sanırım var, sanırım var.
Hadi hadi, şimdi dikkatlice çekiyoruz çekiyoruz.
Bir şey oldu, bu neydi?
Bilmiyorum, oradan kesinlikle bir şey kopardım. Bak, bir şey düştü. Bekle, orada gümüş gibi bir şey vardı.
Var, var, var.
Aa bak, dinle, bu kesinlikle bir araba parçası. Bu dikiz aynası.
Kesinlikle bu araba parçası mı, evet mi?
Evet, evet, evet. Bu dikiz aynası, işte bu. Böyle ön cama takılıyor, böylece ayarlanabiliyor. Kısacası.
Bekle ben... Arkada hiçbir şey yok, neden kandırıyorsun?
Bozuk mu ne? Orada ne çıktı öyle, tuhaf bir şey.
Sanki metal değil gibi.
Sadece bir zincir mi sandın? Hayır, bak, takılıyor gibi. Yani kolayca, yani daha doğrusu tutunma var gibi. Evet, tam belli değil ama kesinlikle tutunma var. Yine bir şeyler var, tıpkı flaşördeki gibi. Aynı hikaye, kısmen metalik, kısmen değil. Hayır, bak, o hiç tutmuyor. Görünüşe göre yine senin yardımına ihtiyacım var.
Hadi.
Peki.
Hadi bakalım, hadi bakalım, takıyoruz. Bak dinle, galiba haklısın o.
O o.
O metalden değil. Yani artık ne olduğunu merak ediyorum. Sonuçta neredeyse çıkardık onu.
Evet.
Bir çeşit üçgen bu.
Yakın, yakın.
Peki. Ah! Bak, ben de söylüyorum. Orada metal parçalar vardı, bu yüzden takılmadılar. O demir sadece betondan bir parçaydı.
Evet, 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 evet.
Haklısın, haklısın. Gerçekten. Büyük ihtimalle onlar yıktı, beton bariyer devrildi. Hepsi bu, her şey birbirini tutuyor. İlginç, dinle. Sorun yok, iyi takmışsın. Adın neydi?
Adım Danya.
Danya. Meslektaş olacağız. Mıknatıslı balıkçılıkta. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten bir meydan okuma duydum. Mıknatıs ve Dani'nin ekipmanı ilginçti. Yorumlarınızı yazın. Belki bir meydan okuma yaparız. Belki de bu mıknatısları köprüden atarak karşılaştırırız. Tabii ki ilginizi çekiyorsa. Sosyal medya hakkında, ilginç ve eğlenceli bulduğunuz her şey hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni bırakıp kanala abone olun. Yakında görüşeceğiz. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Bu videolar bu arada gerçekten çok havalı. Onları izlemeni tavsiye ederim.